Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Adana'dan sesleniyoruz. Yanımızda elektronik alanında faaliyetlerini göstermekte olan Halil Bey bulunmakta. Öncelikle Halil Bey, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizler de iyiyiz. Bizlere ve seyircilerimize kendinizden bahseder misiniz? Ne zamandır bu sektördesiniz?
Biz Adana Çakmak Plaza, Çakmak Caddesi'nde bulunan alışveriş merkezindeyiz, faaliyet göstermekteyiz. Uzun yıllardır bir tecrübeye sahibiz. Abimden gelen bir meslek. Bundan dolayı Hilal Shop olarak da buralardayız.
Peki Halil Bey, buradaki faaliyetlerimiz tam olarak nedir?
İletişim, bilişim alanında faaliyet göstermekteyiz. Bilgisayar olur, laptop olur, ayrıyetten telefon satışlarımız, ayrıyetten beyaz eşyaya da yeni bir adımla giriyoruz.
Peki buradaki ürün çeşitlerimizden biraz bahsedebilir miyiz?
Tabii ki de şu şekilde söyleyeyim, fön makinesinden laptopa kadar, beyaz eşyada çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, ayrıyetten telefonların her modelleri, her markalarına sahibiz.
Peki biraz da bunların teknik bakım, tamir kısmına değinmek isterim. Hangi aletlerin bakımını ve tamirini gerçekleştiriyoruz burada?
Tüm elektronik ürünlerin bakımını gerçekleştiriyoruz. Teknik servisimiz var. Büyük ürünlerde beyaz eşya grubunda da çalıştığımız servislerimiz var. Beraber aynı noktada.
Peki bu durumda teknik servis sürecinden bahsedebilir miyiz? Ne kadar süren bir zaman?
Şimdi mesela elektronik ürünün nasıl bir ürün olduğuna bağlı. Telefon gibi, bilgisayar gibi ürünleri gün içinde, 2 saat içinde teslim ediyoruz güvenli bir şekilde ve bunun garantisini de veriyoruz. Ayrıyetten diğer grupların da elektronik ürünlerinde 1 ila 5 arası günde teslim ediyoruz.
Peki tamir yaptığımız ürünlere garanti sağlıyor muyuz?
Tabii ki de garanti sağlıyoruz. Teknik yaptığımız ürünlere tam 6 ay, normal satış yaptığımız ikinci el ürünlere de 1 yıl boyunca garanti sağlıyoruz. Zaten bu yüzden tercih ediliyoruz.
Peki burada sıfır ürünlerimiz de mevcut mu?
Tabii sıfır ürünlerimiz de mevcut var.
Peki genelde müşteri tercihlerimiz ne oluyor ya da müşteri taleplerimiz nedir?
Müşteri talepleri çoğunlukla şu dönemde uzaktan eğitimden dolayı laptopta.
Laptopta şu anda. Peki bakım tamir konusunda genelde hangi elektronik eşyalarını getiriyorlar ve tamirinin sağlanmasını istiyorlar?
Genellikle telefon geliyor, ayrıyetten laptop geliyor ama yani buraya saç düzleştirici, fön makinesini, ekmek kızartma makinesini bile getiren oldu. Hiçbirini de boş çevirmedik.
Saç düzleştiricisinden fön makinesine kadar tamiri gerçekleştiriyorsunuz yani.
Evet, evet.
Peki tamir aşamasında nelere dikkat ediyorsunuz? Bir ürün tamir edilemeyecekse müşteriyle nasıl bir diyalog kuruyorsunuz?
Bir ürün tamir edilemeyecekse zaten bizim de genel bir şartlarımız var. Onu iletiyoruz. Yapamadığımız takdirde müşteriye bunu söylüyoruz nazik bir dille. Yani bu ürünün anakartı olsun ya da entegreleri olsun yanlış deyip geri iadesini sağlıyoruz. Hatta almadan önce de direkt anlıyoruz tecrübemizden dolayı.
Peki Halil Bey, müşteri memnuniyet oranımız nedir? Genelde müşterilerimizden nasıl geri dönüşler sağlıyoruz?
Yani buradaysak, hala burada bu röportajdaysak bir memnuniyet var demektir yani.
Yani müşterilerimiz gayet memnun bizlerden. Peki genelde satış ve tamire değindik. Burada aksesuarlar da bulunmakta. Biraz bunlardan bahsedebilir miyiz?
Tabii ki aksesuarlarımız da bulunmakta. Laptop olsun, telefon olsun, yani yeni çıkan kulaklıklar, AirPod'lara kadar aksesuarları var bunların. Sürekli de yenileniyor. Biz de yenilikçiyiz zaten.
Peki son olarak seyircilerimize ve bizlere söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Güven çok önemli bir şey. Biz de bu güveni oluşturduğumuzu düşünüyorum. Daha da oluşturmaya devam ediyoruz. Güvenli alışverişler dileriz hep beraber.
Peki Halil Bey, sizi diğer firmalardan ayıran farkınız nedir? Müşteriler neden sizi tercih etmeli?
Dediğim gibi güven çok önemli. Biz bu güveni çok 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 fazlasıyla sağlıyoruz. Yani ikinci el ürünümüze bile bir yıl garanti sağlıyoruz. Bunu da hiçbir esnaf olsun, elektronik mağaza olsun sağlamıyor ikinci elde özellikle. Biz bunu sağlıyoruz. İkinci el ürünümüzde garanti veriyoruz. Geri iade talebi de oluşturuyoruz.
Peki Halil Bey, bu değerli hizmetlerinizden ve bilgilerinizden faydalanabilmeleri adına seyircilerimiz ve bizlerle iletişim bilgilerinizi paylaşır mısınız?
Tabii ki de Instagram adresimiz var Hilal Shop üzerinde. Orada sürekli aktif durumdayız. Ayrıyeten bazı alışveriş sitelerinde de hizmet vermekteyiz.
Oradan iletişim bilgilerinize de kolaylıkla ulaşabilirler.
Tabii ki de. Tabii.
Evet efendim, bugün Adana'da Halil Bey ile sizlere seslenmekteydik. Kendisine verdiği değerli bilgilerden ötürü çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.